Komşu niye uyuyorsun?
<laughs> İçim dolmuş la <laughs> kerata.
Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Machinarium'un beşinci bölümünde tekrar beraberiz. Burada e, sulak alanda kalmıştık hatırlarsanız. Elimizde ne vardı? E, su problemini çözmek için radyomuz vardı. Radyomuzu gelip... Bir dakika, şu an burayı koyamıyorum çünkü çok uzağım galiba. Bunu yerine koyalım, yürüyelim. İlla yürüteceksiniz beni ya. İlla yanına gelip koymam gerekiyor. Ben anlamadım ki bu işi. Koy. Koyamıyorum diyor. Ha, çünkü bununla bunu birleştirmemiz gerekiyor. Hoparlörü yoktu. Ben ilk önce hoparlör dedim, sonra şey dedik. Megafon dedik. Hı hı. Fişe soktuk gördüğünüz gibi. Abi bu adam şu altı açmama yarıyor. Bak şu tarafı görüyor musunuz? Sol tarafta o kapağı açmama yarayacak. Huu, atla kucağıma gidiyoruz. Abi bu müzik de değişik. Değişik müzikler çalıyor. Hangi kanal bu? Hangi F M? Açıyoruz. Su oldu mu? Hata mı yaptık? Aa, su geldi hepsine. <laughs> Hepsi su içinde boğuluyor. Bu arada burası doğruymuş galiba. Doğru mu burası? Rastgele koydum ben oraya bak, cidden çok rastgele koydum. Ya da birçok kombinasyonu var, bilmiyorum. Bu arada boğuluyorlar bunlar. Çok güzel. Ölüyorlar mı? Ölürler inşallah. Orada pişpirik oynayarak, kumar oynayarak şey yapıyorlar. Abi bunların hepsi manyak. Tüm robotlar acayip dans ediyor. Böyle böyle falan böyle. <laughs> Aa, tüm robotlar değişik dans ediyor ya. Aa, biz de dans etmeye başladık. Bizim özel dansımız. <laughs> Tamam lan yeter, çok oynadınız. Abi bayağı bir oynadık yalnız ha. Tamam lan yeter. Yeter. Rahat dur. Adamlar boğuldu mu onu söyle bana. Evet diyor, evet diyor, boğuldu diyor. Benim oyunuma karışma diyor. <laughs> Tamam ben gidiyorum o zaman. İşim bittiyse ben gidiyorum. Mantıklı koymuşum galiba abi, bilmiyorum yani. Allah Allah. Ben gidiyorum abi. Ama nereye gideceğim bilmiyorum şu an. Bu, bu şey mi var? Bir dakika. Ben yukarı çıkmak istemedim ki. Bütün tuşa, tuşlara basabiliyorsunuz yanlışlıkla. Bu alta gidemiyorum. Bunu vermedim ki alama, adama. Bir dakika. Göster bir daha orayı. Abi suyu hallettik ama. Hmm. Adam oynamaya devam ediyor. Tın tıt tıt. Bir dakika.
Bir dakika. Burası doğru herhalde. Başka türlü yapılacak bir şey yok. Bunlara ulaşabiliyor muyum? Ulaşamıyorum. Yok. Hiçbir şekilde tıklanmıyor. Bir şey yapılmıyor. Buradan aşağı inebiliyor muyuz? Tamam lan yeter. Kapatacağım. Kapatamıyorum da. Burası çok önemli şimdi. Hmm. Buralar ne işe yarıyor ki? Buradan su çıkışı sağladım şimdi galiba. Bir şey yaptım, bir dakika. Su seviyesini yükseltti galiba şu an, değil mi? Bunu buraya koysak. Abi bunun içerisine niye atlamıyor onu şu an? E atladı. Nasıl atladı? Daha deminden beri niye atlayamıyorum ben bunun içine? Buradan geçiş başka yer yok ha. Aşağı ineceğiz. Nereden geçebilirim başka? Bu ne? Anam aşağı doğru. Aşağı doğru gittik. Bu ne lan bu arada? Oho dur seninle mi uğraşacağım ya? Burası neresi? Aa! Aa bizim kız arkadaşımız değil mi lan bu? Selam ben geldim. Elimi tuttu, çok romantik. Ana götürmüşler onu. Onu götürmüşler demişler. Sen burada durup yeme yemek mi yapacakmış? Ay, mutfakta burası bu arada. Evet, eline aşçı şeyini verdi. Kafaya da aşçı şapkasını taktı. Karıştıracaksın o kaşıkla şimdi. Ana çok romantik. Bir dakika. Buraya tıklanıyor. Ben bunu mu oynatabiliyorum? Bir dakika oğlum, niye bunu alıp koyuyorum ben anlamadım ki. Burada ne var? Aa mısır var. Hop hop mısırı yuttuk. Çok güzel. Mısırı ne yapacağım ki la? Mısırı mısırı niye yuttuk ki? Aa mısırı patlatabiliyoruz buradan. <laughs> Çok güzel. Aa yukarıda. Bir dakika, yukarıya asılı bir şey var galiba. Levye gibi bir şey var. O düştü, onu da attık. Biz ailecek diye her şeyi ağzımıza atıyoruz. Çok güzel. Tamam, tekrardan yanındayım. Bir onu bir onu kontrol ediyor. Çok hoşuma gitti şu an. Bir dakika, ben ona onu verebiliyor muyum? Şu an bunun elinde bir şey yok ki. Allah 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 Allah. Nasıl yapacağız? Hayır abi onu istemiyorum. Onu yerine koy bir ya. Bunun üstüne çıkabiliyormuşuz. Çok güzel. Bu uzuyor mu? Uzamıyor. Bunun üstünde şey yok bunun. Yapamıyoruz.
Ee, buraya tıklanıyor bu arada. Yağ geldi ama o yağ bir işe yarıyor mu? Şu an için bilmiyorum. O yüzden bu tarafa gideceğim. Bir dakika, ben bunu buradan böyle verebiliyor muyum sana? Ha, bu şekilde veriliyormuş. Anladım. Tamam, aldığım şeyi sen al. Sen al. Aşkım sen al. <laughs> Dur. Bir dakika, seni buranın üzerine çıkarmayı bileceğiz. Senin uzanman gereken üst taraf galiba. Değil mi? Aynen öyle. Onu da mı alacağız lan yoksa? Alamıyorum ki. Yine bunu kullansana. Orayı açmak için ayrı kullanmamı istiyor. Almak için ayrı kullanmamı istiyor. Tamam, orada başka bir şey yok. Tamam, bunu artık yerine koy. Başka bir şey. Buradan damla var. Bu aldığımız ne bu arada? Bu yakılıyor mu? Oha, resmen içine koyuyor hakikaten ha. Anam, bir şeyler oluyor. Patlamasın oğlum. Ne yakıyorsunuz anlamadım ki. Kalorifer borularını mı yakıyorsunuz? Pişti, makarna gibi yiyor. Yedi lan. Bunlar bize ne işe yarayacak şimdi? Bir dakika, onu da burada kullanmayacağız değil mi? Kesin burada kullanacak bak. Aha. Oha, hem oraya bağladı. Çok acayip gerçekten. Al diyor, sen diyor, sen sen diyor. Biz ne yapacağız? Bir de oraya mı bağlıyoruz? <laughs> Gönder diyor, gönder diyor. Ana ya, oradan oraya gönderiyoruz. Tamam, yeterli. Ya gidip teşekkür et. Teşekkür edebiliyor muyuz? Teşekkür edemiyorum. Ya bunu kaldır indir artık şey oldum ha. Başka bir şey yapıyor musunuz? Bakışıp duruyorsunuz. O da diyor kapıdan biri gelecek mi diyor, böyle her tarafı gözetliyor. Tamam dur, korkma. Korkma, seni kurtaracağım. Ama tıklayacak bir şey yok burada. Tamam, korkabilirsin <laughs> artık. Ben işime e, gömüleyim. Burada bir bulmaca daha var. Bir dakika, şu aşağıdakiler onunla ilgili bir şey olabilir mi abi? Oyunda çünkü en küçük detaya bakmanız gerekiyor ve etrafta gördüğüm şu alt taraflar yukarısı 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 iki yukarısı gri gösteriyor, iki aşağısı kırmızı gösteriyor ama diğer tarafında da e, hemen şuranın altını görüyorsunuzdur. Platform, şu an üzerinde olduğunuz platformun hemen altında. Tabii mouse kliğini görmediğiniz için. Şimdi bunları Bunları yukarı alırsak bir şansımız olabilir gibi geliyor bana şu an. Ama onu da nasıl yapacağız? Sen şimdi şurada kal. Sen bir dakika. Hayır lan. Hah, sen buraya geç abi. Sen buraya geç. Sen illa oraya mı geçiyorsun? Ha, sen buraya geç. Ee, evet evet bir dakika dur dur dur. Senin yerin şurası. Niye yapamadım lan? Ha. Ha, senin yerin orası abi. Senin yerin orası ama senin yerin neresi? Senin yerin burası olsa, senin yerin burası olsa, senin yerin burası olsa. Aa, işte olmuyor. Onu da yukarı çıkartmam gerekiyor. Anladım. Ama iki gidiş yönü var. Ha. Buradan şu tarafa geçebiliyor muyuz? Geçemiyoruz. Benim bu tarafa geçmem lazım onun için. Hmm, öyle diyorsun. Sen de buraya geçeceksin. Sen de buraya geçeceksin. De bunu bunu oraya nasıl götüreceğim ya? Bu çok zor abi. Sen oraya nasıl geçebilirsin? Hayır. Sen buraya geçsen. Ben oraya geçsem. Sen de buraya geçsen. Oh be. Bu ikisinin alan yeri değişikmiş. Anladım. Niye olmuyor? Olmuyor. Hadi lan, o kadar geldim. Olması gerekiyor. Oldu mu olmadı mı? Ha bir dakika, onu çalıştırdım. Şimdi mi yapacağız? Lan şimdi yapacağız ya. Oh. O kadar uğraştırdı. Bu ne abi? Buna tıklanıyor. Selam komşu. O ne lan? Aa, komşu dedim uyandı ha. Ne diyorsun lan? İki tane şey hep, hepsi böyle olur o zaman. Nasıl ya? Ne demeye çalışıyor anlamıyorum ki. Bir dakika. O onda boncuk var. Bon, boncuktan sonra şey yok. Tamam, bu da doğru. Ne o? Mavi gösteriyor. Şu tarafı mavi gösteriyor. O tarafı da mavi gösteriyor ama ikisi yukarıda. Bu da doğru. E mutlu oluyor bu. Mutlu oldukça mutlu mu olması gerekiyor? Ben şu an anlamadım.
Ya uyuyor bu mutlu mutlu. Hepsini doğru bildim neredeyse. Doğru bildik yani. Komşu niye uyuyorsun? Konuşuyorduk.
<laughs> İçim dolmuş la <laughs> kerata.
Bu ne ya? Daha hızlı dönüyor falan. İlk önce bir şey yok. Sinirlenmeye başladı yalnız ha. Bunları sallayacağım abi. Bir dakika ya. Yanlışı mı seçmemiz gerekiyor az? Sinirlenince çünkü daha bir şey çalışıyor. Böyle sallaya sallaya çalışıyor. Sallayacağım bundan sonrasını. Hepsi C lan. Aa, kafayı yedi. Hepsi C lan. Hmm. <laughs> Abi dur, içi dışına çıktı lan. İçeri girebiliyoruz. Lan bütün amacın yanlışı seçmek olduğunu şu an şu an acayip bir şey. Niye insan isteyerek yanlışı seçer diye düşündüm. Doğruyu seçtik. Ama gördüğünüz gibi doğruyu kabul etmedi bizden, yanlışı seçmemiz gerekiyormuş. Sinirlenmesi gerekiyormuş o yüzden. Değişik bir yere geldik. Ben burada save game yapayım. Birinci slota kaydediyorum ben hepsini. Evet, save game'imizi de yaptık. O zaman e, <laughs> diğer kısımda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Birinci olacak mıyız? Ben onu merak ediyorum. Ben onu ve birinci oluyoruz. İlk kısmımızda direkt birinci oluyoruz. İyice alışmaya başladım ben bu oyuna. İkinci kısmımızda tekrar beraberiz. Ee, sevdiğim bir harita Cloud City, yani bulutların üzerinde bir şehir. Bulutların üzerine bir şehir yapmak çok hoş.
At kafası geldi yine kalbimizde yer etmeye. Güzel bir köşe kap kendine, arkana yaslan ve bunu izle.
Her gece kendimi kendimden çıkardım, açtım at kafasına baktım.
Sonunda ben de yandım.
Bu neyin kafası diye düşünüp soranlara bir çift sözüm var benim ey millet.
Ben, ben.
At kafası.